Adana Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Koordinasyonu Merkezi 21 Ocak'tan itibaren Abidinpaşa, Kızılay, Ali Münif Yeğenağa, İnönü ve Sefa Özler caddelerindeki trafik akışını tek yöne çevirdi ve Cemal Gürsel'le Çakmak caddelerini toplu taşıma araçlarına kapattı. Böylece şehir merkezindeki trafik büyük ölçüde rahatladı. Ancak bazı noktalarda yaşanan sorunlar bitmek bilmiyor. Zaman zaman haber merkezimize de ulaşan şikayetler sonrasında istihbarat şefimiz Sakıp Teker aldı kamerasını ve mikrofonunu, düştü Adana caddelerine.
Adana'da kaç yerde dolmuşlar bekleme yapıyor veya işte özel halk otobüsleri bekleme yapıyor. Bunları tespit ettik efendim. Sizlere ayrı ayrı görüntüleyeceğiz.
Toplu taşıma araçlarının bekleme yapabilen duraklarda uzun süreler beklemesi trafiğin sıkışmasına neden oluyor.
Bizim yani Kemalpaşa Bulvarı olarak başka durağımız yok. Bir burasıdır. Yani burada 1,5 dakika bekliyoruz.
Abi saati dolaşıya kadar bekliyor.
Beklemiyoruz ki. Yolcu alıp gidiyoruz.
Öyle mi yapıyorsun?
Tabii. 30 saniye, 1 dakika yolcunun yani ister istemez bir şeyi yani bu 30 saniye.
Yayalar genel olarak toplu taşıma araçlarının şoförlerinden şikayetçi. Sürücülerin indirme bindirme yaparken kurallara uymadığını söyleyen vatandaşlar araçların yolcu indirmek veya bindirmek için durakları kullanmadığını, yolcuları yolun ortasında indirdiğini de iddia etti.
Yolcularımızın hiçbiri memnun değil. Nereden kalktığını hiç kimse
Şoför de memnun değil.
Hiç kimse memnun.
memnun değil. Yani arabalar da memnun değil, şoför de memnun değil, yolcularımız da memnun değil.
Hiç kimse. Bayan şurada yaşlı bayan. Belediye otobüsü bekliyor. Burada bütün dolmuşların hepsi duruyor. Adam, bayan binemiyor ki nasıl duracak? Adam da beklemiyor, gidiyor. Tüpçe basıp gidiyor.
Der mi şimdi burada dolmuş olunca?
Evet.
Oradan mecbur gidiyor, yolcu mağdur oluyor. Zaten yarım saatte 45 dakikada bir belediye
Kardeş.
Ne önerirsin abi?
otobüsü.
Çözüm ne?
Dolmuşçular zaten iş olmadığı için şikayetçi. Biz halk dolmuşa adam gibi binemediğimiz için şikayetçiyiz.
Aynen.
Trafik düzen olmadığı için.
Ya zaten düzen olmadığı için.
Yağ camiye kadar, postaneye kadar bazı arabaların durağı yok.
Şimdi siz
Ayrıca yine kameralarımıza yansıyan görüntülerde toplu taşıma sürücülerinin sadece indirme bindirme yapması gereken duraklarda belli bir süre beklediğini ve bunun da yığılmalara neden olduğu gözlendi.
dolmuş kaç dakika duruyor abi burada?
Bizim gün indir bindir yapıyor. Bir şey yapmıyor yani.
Bu bekleyenler neyi bekliyor abi?
Neyi?
Şunlar
O da gidecek şimdi. Önünü boşaltsın tabii indir bindir yapıyoruz biz.
gidecek.
Beklemek zorunda olduğunu söyleyenler de oldu. Kameralarımızı görünce beklemekten vazgeçenler de. Tabii bir de yasak olmasına rağmen durak ceplerine giren, park eden araçlar da vardı. Bu görüntülerde artan trafik çilesine hepimizin bir şekilde katkı yaptığını gözler önüne serdi.